Arkadaşlar selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber aklımdaki kişi benden ne saklıyor? Daha sonrasında da bana ne söylemek isterdi, neyi bilmemi isterdi? Böyle bir açılım yapacağız beraber. İki tane tarot destem var. İkisi de aynı, yani klasik tarot bildiğimiz. 6 kart seçeceğim. Üsttekiler için benden ne saklıyor, neyi bilmemi istiyor, istemiyor, sakladıkları neler? Daha sonrasında da bu siyah tarot kartlarını kullanacağım. Neyi bilmemi isterdi, neyi söylemek isterdi bana, bunlara bakacağız beraber. Kartlarımı seçeceğim. Görünüyor mu? Bakalım bir. Evet. İletişiminiz olsun, olmasın, ilişkiniz olsun, olmasın. Belki sizin bilmenizi istemediği şeyler vardır ya da sizin merak ettiğiniz ya da size söylemek isteyip de söyleyemediği şeyler vardır. Yine ilişkiniz olsun olmasın. Her türlü ilişki için dinleyebilirsiniz ama kolektif açılımdır. Uyumlanırsanız uyumlandığınızı alın. Uyumlanmadıysanız dinlemeyebilirsiniz. Yoğun olarak enerjiler ne yönde? Buna bakacağız. Üst sıra sizden sakladıkları, sizin bilmenizi istemediği şeyler. Bir kere müthiş bir kaybetme korkusu var. Bunu bilmenizi istemiyor. Hem kendi hayatında bazı şeylerde sıkışıp kalmış olabilir. Yani finansal konularla ilgili de bir darlık zamanlardan geçiyor olabilir. Bunu biliyorsunuz veya bilmiyorsunuz ama sizin bilmenizi istemezmiş. Parasal konularda da sıkışık olabilir ve size dair bir kaybetme duygusu da olabilir. Ama akabinde bir tane de para ikilisi geldi. Yani yoğun olarak aslında parasal bir kısır döngüsü var. Bunu kesinlikle bilmenizi istemezmiş. Dediğim gibi ayrı olun ya da ilişkiniz devam etsin veya platonik olun yani. Finansal konularda sizin bilmenizi istemediği hayatında bazı problemler var demek ki. Ve Güç kartı çıktı. Ya sizin bazı şeylerde çok cesur, sizi cesur olarak görüyor olabilir. Hayatının kontrolü elinde diyor olabilir sizin için. Belki de hükmedici bir özelliğe sahipsiniz. Güç kartı Aslan Burcu'nu simgeler. Burada kontrol sahibi bir karakterden bahseder. Ya da bir ilişkide karşı cinsi partnerini dize getirebilecek, yani düşmanı alt edecek karakterde bir insan olarak görüyor olabilir sizi. Bunu söylemek istemez. Belki sizi ondan daha güçlü buluyor, kendisinden daha güçlü buluyor. Hatta mali konularda da güçlü buluyor olabilir. Yani hayata karşı çok güçlü duruşunuzun olduğundan bahsediyor. Ve bile isteye bazı şeyleri de ertelediğini görüyorum burada. Bunu da bilmenizi istemiyor. Şu anda sizle alakalı konularda, yani ilişkinizin gidişatını bilmiyorum ama sizle olan meselelerle ilgili bazı şeyleri zamana yaydığını, zamana bıraktığını. Şimdi burada bir yatan adam var ve altında hem yukarıda 3 tane kılıç var, kılıç dörtlüsü. Bir tane de aşağıda kılıç var. Bu insan aslında evet bir inzivaya çekilmiştir, bir dinlenme dönemindedir ama buradan çıkarken bir karar verilecektir. Ve bu kararı aslında vermiş, çoktan vermiş ama zamana yaydığı bir mesele var. Sizle alakalı zamana bıraktı ve bilerek bıraktığı bazı meseleler var. Bunu da bilmenizi istemezmiş. Sonrasında da büyük bir savaşa gireceğinden bahsetti. Yani bir mücadele. Kılıçası. Başlamak ya da bitirmek. Ama burada girilecek bir savaş vardır. Bazı şeyler bitecektir. O yönde bir savaş verilir. Bazı şeyler başlayacaktır. O yönde bir savaş verilir. Şimdi burada bir de şeytan kartımız çıktı. Bu ne demek? Bu öncelikle sizi aşırı kıskanıyor olabilir. Bir bağımlılık geliştirmiş olabilir. Size karşı bir kıskançlık besliyor olabilir. Çünkü burada bir de para dörtlüsüyle açtık. Yani kaybetme korkusu neyi bilmenizi istemezdi? Bir kaybetme korkusu olduğunu bilmek istemezdi. Hele de arada bir iletişim veya yoksa veya bir küslük, kırgınlık varsa ve sizi çok güçlü de görüyorsa kişi bu şekilde de düşünüyor olabilir. Sizi kıskanıyor olabilir. Ama şimdi burada bir kılıç ası gördüm. Bazı şeyleri bitirme ve yeni bir oluşuma adım atmayla da ilgilidir. Nasıl bir bitiştir? Yani buradan çıkacak kararın geri dönüşü yoktur. Belki de hayatında şöyle bir duruma düşmüştür bir döneminde. Bunlarla ilgili bir savaş açmıştır. Yani ben bu bağımlılıkları bitirmek istiyorum. Bu kötü alışkanlıkları hayatımdan def etmek istiyorum da diyor olabilir.
Belki sizi aldattı, ihanet etti. Belki hayatında başkası vardı, sizi üçüncü kişi olarak hayatına sokmaya çalıştı. Ama şurada çıkacak olan sonuç onun inzivaya çekilmesi. Burada mantıklı kararlar verilecek. Aslında kararı var belli ama bunu size söylemiyor, açıklamıyor. Evet, hayatında yeni bir döngü başlayacak. Belki de şu olayı, yani bu bağımlılıklarını, hayattaki zaaflarını bitirme yönünde bir karar da olabilir. Yani illa şeytan kartı gördük diye üçüncü kişiler olacak diye bir şey yok. Kişinin hayata odaklanmasını veya bir ilişkiye odaklanmasını zorlayacak bazı alışkanlıkları vardır. Bırakamıyordur. Ya mesela kendi ailesine çok bağımlıdır. Sözünden çıkamıyordur. Atıyorum aileler arasında da belki işte inançlar farklılığı vardır gibi düşünebilirsiniz. Veya arkadaş çevresini bırakamıyordur veya hayatında bazı çok da güzel alışkanlıklar değil yalnız, bunları söyleyeyim. Bu bir düşünce sistemi de olabilir. Bazı bırakamadığı kötü alışkanlıkları var kişinin. Ama siz tabii ki eğer üçüncü kişiler varsa bunu bilmemeniz mümkün değil diye düşünüyorum. Eğer öylesi durumları da varsa bunu da bitireceğim diyor. Belki bağlı olduğu, kendini bağımlı hissettiği, bir türlü özgürleşemediği ilişkisi de olabilir, bağımlılığı da olabilir. Bu her şey olabilir. Herkesin ilişki tipine göre farklılık gösterir. Ama şuradan çıkacak olan, yani bu inziva döneminden sonra çıkacak olan karar geri dönüşü olmaz bir karar olacak. Bunu söyleyebilirim. Net bir karar ve bunlarla ilgili bir bitiş. Çünkü kılıç çekmiş. Kılıcın yönü de önemli. Ne? Şeytan kartı. Bağımlılıklar, zincirler, kendini zincirlenmiş hissediyordur bazı yerlere, bazı kişilere, bazı ortaklıklara. Bunlarla ilgili bir savaş açacağını söyledi niyetinizdeki kişi. Şimdi genel olarak toparlayacak olursak, sizle ilgili bu kartları her türlü okuyorum. Sizle ilgili hem kıskançlık çalıştırıyor olabilir hem bir kaybetme korkusu ve finansal konular baskın çıktı. Bir kısır döngü vardır. Finansal konularla ilgili bir türlü iyileştirmeye gidememiştir. Oradan çıkamıyordur. Hesabı kitabı tutmuyordur. Dengeyi bir türlü oturtamamıştır ve bunu sizin kesinlikle bilmenizi istemiyordur ve bu yüzden kendini güçsüz de hissediyor olabilir. Bu konuları belki düzelttiğinde daha güçlü bir seviyeye gelecek. Belki hayatının kararlarını verebilecek düzeye gelecek. Her neyse bunları sizin bilmenizi istemiyor ama sizi çok güçlü, dürüst, <laughs> affedersiniz, duruşu güçlü, cesur, Rakibini alt edebilecek bir karakterde enerji olarak görüyor sizi ve bile isteye bazı şeyleri sizinle ilgili ilişkiniz devam ediyor olsun, etmiyor olsun, ayrı olun, küs olun hiç fark etmez. Sizle ilgili olan meseleleri bile isteye zamana yaydığını söyledi, zamana bıraktığını söyledi ve buradan uyanışında çok net kararlar çıkaracağını söyledi bize. Ama bunları şu an sizin bilmenizi istemiyor niyet ettiğiniz kişi. Gelelim size ne söylemek ister? Karşınızda olsa size ne söylemek ister? Ne söylemek ister? Aslında senden gelecek bir hamleyi de bekliyordum. Bunu söylemek istermiş yüz yüze gelseydiniz. Hani senin ne tepki vereceğini bilmediğim için eğer arada ayrılık varsa ya da bu ilişkide biraz kopukluk yaşandıysa, biraz tutukluk yaşandıysa, ilişkinin gidişatında değişimler olduysa, öylece yani sana bakıyordum, senden gelecek bir şeylere bakıyordum veya biraz daha durayım, biraz daha gözlem yapayım, neler olur acaba? Hani akışta bıraksam neler olur acaba? Çünkü ilişkide bazı yaralar alınmış. İki taraflı da olabilir ya da o çok böyle hırpalandığını düşünüyor olabilir. Hem ilişki kaynaklı konulardan hem kendi hayatına yönelik konularla alakalı biraz yaralanmış, hassas dönemlerden geçmiş ve bunu size söylemek istermiş ve hani sizin tepkilerinizin de ne olduğunu çok merak ediyormuş. İlişki vardır veya bitmiştir. Ve kader çarkı, kontrolü dışında oluşan, gelişen olaylardan bahsedermiş size. Artık ilişkiyle ilgili ne yaşadınız? Bununla ilgili yani eğer ayrılık olduysa dediğim gibi bunun çok kadersel olduğunu, aslında onun hani bunu planlamamış olduğunu, yani hani kader aldığı bizi buraya sürükledi, buraya getirdi dediği bir dönemden geçtiğini söylermiş size. Yani bazı şeyler oldu mu? Oldu ama benim iradem dışında oldu, gerçekleşti dermiş size. Ve Tılsım Kraliçesi sizi çok konforu yerinde, finansal gücü elinde bir karakter olarak görüyor. Ve burada hayatınızın belki de en lüks evresini yaşıyorsunuz, lüks içerisindesiniz. Bununla ilgili de belki size şunu söyleyebilir. Yani sen orada o şekilde refah düzeyin çok yüksekken ben hala daha bir döngünün içinden hani çıkamadım, belki sana yetemezdim. O yüzden bazı şeyleri geciktirdim diyebilir belki. Yani bunu demek istiyor olabilir ve Belki inançlardan, belki sizin inançlarınız farklı, belki kişi geleneklerine, göreneklerine çok bağlı ya da siz ilişkiyle ilgili, bir kadın erkek ilişkisiyle ilgili konularda idealleriniz vardır. Gelenek, görenek, kültürünüze yakışan bir şekilde bir ilişki sürdürmek istediğini söylediyseniz bu konularla ilgili sizle konuşmak istermiş. Ya da kişi babaysa ya da babalığıyla ilgili konularda size fikirlerini söylemek istermiş. Şimdi burada şunu da söylemek isteyebilir. Bizim inançlarımız farklı. Aynı, yani bu sadece hani şey diye görmeyin bunu. Sen Hristiyansın da ben Müslümanım. Hayır, böyle değil. Herkesin ailevi değerleri farklıdır. Bir kültürel farklılıklar vardır yani. Hani onun ilişkilere bakış açısı veya ilişkiyi sahiplenme olayıyla sizinki bir değildir yani. Bunlar hakkında uzun uzadıya konuşmak istermiş. Ya da aslında evlenilecek insan olduğunuzu, sizinle aynı çatı altında olmak istediğini, yani sizinle bir aile birliği içerisinde, resmi bir aile birliği içerisinde olmak istediğini de söyleyebilirmiş. Belki diyebilir ki sen benim tam işte evlenmek istediğim kadınsın, tam bana uygunsun, benim her şeyime uygunsun, geleneğime, göreneğime, karşı cinse bakış açıma da şeklinde yorumlayabiliriz. Ve aşk. Aslında niyet ettiğiniz kişi size dolu dolu aşık ve sizinle ilgili kararlarda duygusal kararlar vermek istiyor yani. Şu mantıksal kararlar kendi hayatına yönelik tahmin ettiğim. Sizinle ilgili gayet sahiplenici ve duygusal kararlar vermek istiyor. Ve eğer bugüne kadar ilişkide adil davranmadıysa aslında size belki hediyeler vermek istiyor, sizi şımartmak istiyor, bu dengeleri kefelemek istiyor, bunu söyleyebilirim. Ya da hani ilişkide hiçbir dengesizlik, sorun yoktur ama sizi ihya etmek istiyordur. Yani sizle bir sürü paylaşım yapmak istiyordur. Burada yine para kartı geldi. Bu ne demek? Somut bir şeyler vermek. Hediye olur yani, ya da sizle belki dengeli bir ortaklık kurmak, yani ortak bir bütçe oluşturmak da olabilir bu. Ama hem duygusal hem de burada ne denir şimdi ona? Hem duygusal bir şekilde adım atmak istiyor hem de cömert. Size cömert davranmak istiyor. Belki bugüne kadar hakkınızı vermedi. Hakkınızı teslim etmek istiyor. Hak hukuk davası olmadıysa aranızda Size hediyeler vermek istiyor. Sizle belki finansal bir bütçe oluşturmak istiyor. İşte sen ve benim param gibi. Bu dengeyi, bu adaleti sağlamak istiyor. Yani ilişki tipinize göre seçebilirsiniz. Yani öyle çok böyle aman aman kötü şeyler, bir şeytan kartımız çıktı. Bu da her türlü bağımlılık olabilir, her türlü alışkanlık olabilir. Ya alkol bile olabilir yani. Bunu söylemek istiyorum. Onun haricinde sizi çok karakterli buluyor. Bazı demek ki ilişki süreciniz bazı kadersel süreçlerden geçti ve müdahale edilmeyecek derecede kadersel süreçlerden geçti. Zaten o yüzden kadersel diyoruz. Kimsenin müdahalesi olmaz. Su akar yolunu bulur. Olması gereken olur. Ve buradaki kart da hoşuma gitti. Yani burada evet siz belki de bir evlilik birliği içerisinde beraber olmanızı istiyor. Bir evlilik birliği içerisinde de görmek istiyor olabilir sizi. Ve de cömert, aşık bir şövalye görüyorum. Aslında hoşuma giden bir açılım oldu. Açılım bu kadar da hoşunuza gittiyse abone olmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın. Danışmanlık almak isterseniz irtibat bilgilerim açıklamalar kısmında var. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın diyorum.